Sevgili dostlarım, herkese selam. Size göre çok kısa, bana göre ise çok uzun bir sürenin ardından tekrar sizlerleyim. Bugün ISRO'da yeni başlayan bir oyuncu veya solo bir oyuncu neler yapması gerekir, hangi çarı açması gerekir ve bot ayarlarının neler olması gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer sizler de oyuna yeni başladıysanız veya solo bir oyuncu olacaksanız kesinlikle videomu sonuna kadar izlemenizi ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hemen çar oluştura geldik ve çarımızın ismini elbette kanalımızın ismi olan LosTgame koyacağız. Ve daha sonrasında ismi kontrol edeceğiz. Uygun mu değil mi? Herhangi birisi daha önce almış mı? Evet, geçerli bir isim oluşturduk. Boyunu, kilosunu vesairesini çok önemli değil. Hemen solo bir oyuncu olacağım için ben Spear Nuke kasmak istiyorum. Spear Nuke çarımızı açtık. Oyuna giriş yapmadan evvel jobunuzu seçebilirsiniz. Ben her zamanki gibi tabii ki Hunter seçeceğim. Oyuna giriş yaptıktan sonra detaylı bir şekilde bot ayarlarınızı ve ne yapılması gerektiğini anlatacağım. Evet dostlar, karakterimize giriş yaptık ve ekranda görmüş olduğunuz gibi ISRO'nun sizlere bazı hediyeleri olacak. Bunların en değerlisi 28 günlük toplama pedidir. Bunun değeri 88 silktir. Lakin ISRO yeni player'lar kazanmak için bu toplama pedini sizlere hediye olarak verir. TR Sro'dan farkı şudur. Birincisi, TR Sro'da 100K SP ile başlarken burada 0 SP ile başlarsınız. Lakin bunun da telafisi olarak sizlere 3 adet %100 XP ve SP kasma scroll'u verir. Bunu solo oynarken basmak yerine birisi sizi kasarken basarsanız hem birkaç level hem de bayağı bir SP kasarak karlı çıkabilirsiniz. TR Sro'da sizler bir levelken dahi gold'a ihtiyaç duyarken ISRO'da kesinlikle 70 levele kadar gold'a ihtiyaç duymazsınız. Hemen buradaki üçlü NPC'lere geliyorsunuz ve tedarikçiden 500'er adet pot alabiliyorsunuz. Bu potlarınızı 70 levele kadar bedava alabilirsiniz. Buradan silahınızı seçebilirsiniz. Ben hemen bir level SOS Spear seçiyorum ve takıyorum. Bunu dahi TR Sro'da ancak Magic Pop'tan çıkartabilirsiniz. Moblardan bir level ben hiç görmedim sos çıkaranı. Daha sonra yine aynı NPC'ye tıklayarak zırhımızı seçebiliriz. Burada 3 adet Zırh çeşidi vardır. Bunlar Armor, Project ve Garment'tır. Bunların çeşitleri ne işe yarar onları da anlatayım. Eğer int bir çar kasıyorsanız kesinlikle armor giymeniz gerekir veya armor yerine projektör de seçebilirsiniz. Bu hem büyü hasarlı hem de fiziksel hasarlı moblara karşı sizi savunur. Eğer STR bir çar kasıyorsanız garment giymeniz gerekir. Çünkü büyü hasarlı moblar STR çarlara çok damage atar. Bu sebeple ben şu an armor seçeceğim. Armor elbiselerimizi tabii ki üstümüzde garment olduğu için giyemiyoruz. Öncelikle garmentleri çıkaracağız. Daha sonra armorlarımızı giyeceğiz. Tekrar yine aynı NPC'yi seçiyoruz. Bu sefer aksesuarlarımızı alıyoruz ve onları da takıyoruz. Bunları 8, 16, 24, 32 gibi seviyelerde tekrar bu NPC'ye gelip hem silahınızı hem setlerinizi alabilirsiniz. Sonrasında bu ISRO'nun güzel bir olayı vardır. O da şudur. Burada token kasıyorsunuz. Tokenlar 3 bölüme ayrılır. Bronz, gümüş ve altın olmak üzere 3 çeşit token vardır. Bu tokenlar ne işe yarar? Mesela zırh alabilirsiniz. Bunlardan sun veya silah alabilirsiniz sun olarak. Yine sun olarak sun silah alabilirsiniz. Mesela Monk's Token diyor. Bu bronzdur aslında. 150 tane biriktirdiğinizde buradan istediğiniz sun bir silahı alabilirsiniz. Lakin benim size tavsiyem şudur. Olabildiğince bronz ve gümüş tokenları kasın. Daha sonra bunları altına çevirin. Çünkü size 42 levelde sun silah gerekecek ve bunlar altın tokenla alınabilir. Bu sebeple o levelde kesinlikle o kadar altın token'ı biriktiremeyeceğiniz için 3 bronz token 1 gümüş eder. 3 gümüş token ise 1 altın token eder ve bu şekilde biriktirerek 42 levelde bütün üstünüzü ve silahlarınızı sun dizebilirsiniz. Setimizi ve silahlarımızı dizdikten sonra hemen yapmamız gereken şey botumuzun ayarlarıdır. Burada görmüş olduğunuz ayarları yaparsanız kesinlikle sizin işinize çok yarayacaktır. Öncelikle HPMP'yi ayarlıyoruz. Daha sonra Universal Pill, Perfection Pill ve dönüşlerde HPMP potunuz biterse 5'e ayarlıyorsunuz. Silah dayanıklılığı, kalkan dayanıklılığı, zırh dayanıklılığı biterse yine kaleye dönüyor. Ölürseniz kaleye dönüyor ve HPMP potunuzu alıyor. Zırhınızı, silahınızı yeniliyor. Slota geri dönüyor. Berserk ayarlarınızı dolduktan hemen sonra açabilir veya Giant'lara Giant partilere ayarlayabilirsiniz. Bu sayede daha fazla vurursunuz. Stat puanlarımız ise eğer STR yapacaksanız bunu 3 yaparsınız. Int yapacaksanız bunu 3 yaparsınız ve bot her level atlayışınızda sizin stat puanlarınızı otomatik olarak verir. Uzmanlıklarda ben şu an Nuke Heuxel yapacağım için Heuxel'i diyorum ki otomatik seviye atlat. Lakin içindeki skill'leri ben manuel olarak açacağım. O yüzden diğer seçenek olan otomatik yetenekleri seviye atlatı seçmiyorum. Ve Nuke Char yapacağım için bu üçü açılması gerekir. Cold'u seçtiğinizde seviye atlat dediğinizde üçünü de otomatik olarak açar. Yine içindeki skill'leri siz manuel olarak açarsınız. Çünkü SP sıkıntısı çekmemeniz açısından bu önemlidir. Kasılma alanına geldiğimizde kasılma alanını pozisyon aldan seçiyoruz. Çarpışmaya geliyoruz. Üçünü seçiyoruz. Kaya veya ağaç gibi engeller olursa bunların etrafında dolaşıp kasılmaya devam etmesi için bu önemli. Daha sonra hızlı koşmayı seçiyoruz ve saldırı kısmına geldiğimizde henüz bir skillimiz açık olmadığı için normal atağı buradan ekleyip botu başlatabiliriz. Lakin botu başlatmadan önce söylemem gereken bir şey var. O da şudur. TR Suro'da görev yapmak kesinlikle ameleliktir. Hiçbir işinize yaramaz. Ancak size birkaç SP verirken ISRO'da her görevi kesinlikle yapın. Çünkü ISRO'daki yaptığınız görevler size token verecek. Tokenların da önemini size anlattım. Bu görevleri nereden alacağız? Her alanda böyle görmüş olduğunuz gibi karakol komutanı vardır. Bunlar çadır şeklindedir. Bu NPC'lerden görevinizi alacaksınız. Görevimizi alalım. Yine görevi otomatik yapmak için bot ayarlarımızı size anlatacağım. Evet dostlar, karakola gittik, görevlerimizi aldık ve görevlerin yapılacağı olan slota geldik. Şu an yapacağımız şey bot ayarları. Botumuzu görevleri toplamak üzere ayarlayacağız. Onun için hemen ayarlara geçelim. Botun görev kısmına tıkladığınızda burada sizin mevcut olan görevleriniz çıkar. Sağ tıka bastığınızda otomatik görev etkinleştir diyorsunuz ve bot sizin için görevleri toplayıp geri götürüp teslim edip yenisini alıp slota geri dönüyor. Bunu da toplayabilmesi için toplama filtresine geliyoruz. Görevlere basıyoruz. Buradakilerin hepsini seçip ister pete toplat, isterse kendin toplat seçeneklerini tıklayarak botun sizin görevlerinizi toplamasını sağlıyoruz. Botun tabii ki toplama ayarları da var. Ayarlar kısmına gelip şu dördüne tıklıyoruz. Daha sonra botu başlatıyoruz. Botu başlattığımızda karakter artık görevi kendisi toplayacak ve kendisi teslim edecek. Görevler tamamlansın. Bakalım gerçekten botumuz gidip görevleri teslim edecek mi ve yaptığımız ayarlar işe yarayıp yaramayacak mı? Bunu hep birlikte görelim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda bir görevi tamamladığı için NPC'ye geri dönüyor bot. Muhtemelen teslim edecek. Eğer bir kez daha yapılıyorsa yenisini alıp geri dönecek. Eğer yenisi alınmıyorsa diğer görevi tamamlamak için yine geri dönecek. Bu görevler bittiğinde yeni görev aldığınızda bu görevlerin nerede olduğunu görebilmek için Q tuşuna basıyoruz. Buradaki dünya işaretine tıkladığımızda görevi nerede yapacağımızı size gösteriyor. İzleyelim bakalım botumuz şu an ne yapacak? Evet, NPC'yi seçti. Görevi teslim ediyor ve görev bize 5 bronz token veriyor. Bakın gördüğünüz gibi görevi hatta verdiğinde level bile aldı char. Bu çok iyi bir şey. Tokenları toplamamız için yine bota geliyoruz. Toplama filtresine basıyoruz. Buraya token yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tokenlar çıktı. Hemen işaretliyoruz bunları da toplaya basıyoruz. Veya pet ile de toplaya basabiliriz. Pet açıldığında pet ile toplayacak. Pet yokken kendisi toplayacak. Bu tokenlar hem moblardan çıkar hem görevlerden çıkar. İkisi de çok önemli. Kesinlikle atlamamanız gereken bir husus. Zaten ISRO oynamamızın esas amacı TR Sro'da Magic Pop'la bir dünya para harcayarak elde edebileceğimiz silahları ve setleri burada bedava alabilme zevkini yaşıyor olmamızdır. ISRO size 70'e kadar sınırsız pot verir, sınırsız yardımda bulunur. Ama 70'ten sonra kesinlikle kendi çabanızla ilerlemeniz gerekiyor. O yüzden şimdiden söylüyorum, 70'i geçmeden önce kesinlikle 67-68 civarlarında 76'lık 78'lik moblara çarlarınızı bırakırsanız o hem item hem gold kasar. Bu sayede 70'ten sonra da zorlanmazsınız. Birinci görevleri tamamladıktan sonra ikinci görevlere geçtim. Yine aynı işlemleri yaptım. Şu an çarımız 5 level olacak. 5 level olduktan sonra işimiz daha kolay. Çünkü toplama petini açacak ve aynı zamanda skill'lerimiz de açılacak. Skill'lerimizi açacağız. Hemen buradan görmüş olduğunuz gibi öncelikle buzu tavsiye ederim. Buzu el yakması olarak ayarlayın. Daha sonra bota gelin. Bottan yine görevleri seçin. Aynı şekilde bu sefer toplama diye işaretleyin ki artık char toplamasın. Grab pet ile, yani toplama peti ile toplasın. Daha sonra saldırı kısmına geliyoruz. Skill'imizi yine buraya saldırı kısmına koyuyoruz. El yakması olarak buzu seçiyoruz. Artık işimiz daha kolay olacak. Çünkü skill kullanarak char kasacak ve daha hızlı olacak. Gördüğünüz gibi ben şu anda hiçbir şeye ellemiyorum. İkinci görevleri tamamladı. Gitti şu an NPC'ye verdi ve eğer yenisi varsa yine yenisini alacak ve geri gidecek.
Evet, 5 token'ımızı ve SP'mizi, XP'mizi verdi. Yeni görevi aldı ve geri gidiyor. Bu şekilde çarı kasabilirsiniz. Bunu her seviyede ve her görevde yapabilirsiniz. Bu bölümlük bu kadar olsun. Çar 30 seviyeye geldiğinde, nukelerimiz açıldığında canlı yayınla veya video şeklinde çarımızın ilerleyişini yine kanalımızda yayınlayarak sizlerle birlikte olacağım. Tekrar görüşünceye değin kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.